Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you
Merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün sizlere çok çok yararlı olacağını düşündüğüm bir video hazırlıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hem elektrikli bisikleti olanlar hem elektrikli bisiklet almayı düşünenler bu videoyu izledikten sonra çok yararlı, kendilerine göre bilgiler bulacaktır. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve e, yararlı olacak şeylere bilgi edinin arkadaşlar. Ben bildiğiniz gibi yaklaşık olarak iki bin üç bin kilometredir elektrikli bisiklet kullanıyorum ve e, bu konularla ilgili bilgi sahibiyim. Uzun süredir araştırmalar yapıyorum ve e, yararlı bilgileri sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Bugün de bu videomda sizlere bu yararlı bilgilerden bahsedeceğim. Sıra sıra e, neler yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, e, kullanırken nasıl kullanacaksınız, bunları e, sizlere tek tek bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü bir elektrikli bisikletin olmazsa olmazı bu iki şeydir ve bunları korumanız gerekiyor. Batarya ve motoru korumak için neler yapmalıyız? Öncelikle bunlardan bahsetmek istiyorum. Bataryayı ve motoru korumanız için arkadaşlar kalkış çok önemli. Elektrikli bisikleti kullanırken arkadaşlar ilk başlangıçta el gazıyla kalkarsanız motoru yorarsınız ve bataryadan maksimum seviyede güç harcarsınız. Bu da zamanla bataryanızı yorar ve motorunuza ani bir maksimum güç vereceği için motoru da e, ilerleyen zamanlarda arıza verebilir. O yüzden kalkışlarda mümkün mertebe pedal sensörüyle pedal destekli olarak hareket edin arkadaşlar. Eğer pedal sensörüyle devam ederseniz motorun ömrünü ve bataryanın e, ömrünü uzatırsınız. Ayrıca kilometre olarak daha maksimum seviyelere ulaşabilirsiniz. Çünkü ilk başlangıçta motor maksimum güç verdiği için bataryadan da maksimum enerji çekiyor ve bu şekilde e, bataryanız daha çabuk bitiyor. Eğer menzili arttırmak istiyorsanız, batarya ömrünü ve motor ömrünü arttırmak istiyorsanız kalkışlara çok dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi el gazıyla kalkmayın. E, pedal sensörüyle kalkmaya e, çalışın. Pedalle kalkmaya e, zorlanıyorsanız, mesela yokuş yukarı kalk- çıkacaksanız veya dediğim gibi e, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Elinizde bir eşya varsa, hani pedalı çeviremeyecek durumdaysanız o zamanlar kullanın ki hem motorun hem de bataryanın ömrü uzasın. E, bu konu böyle arkadaşlar. Ayrıca bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu bisikletlerde e, eksi tuşuna basılı tuttuğumuz zaman yürüyüş desteği veriyor bize. Bu minimum seviyede veriyor arkadaşlar. Kalkışlarda el gazını kullanmak yerine eğer yürüme moduyla başlarsanız bu daha e, uzun ömürlü olur ve kullanışlı olur. Ayrıca hafif rampa yerlerde de e, elinizle götürebileceğiniz, çıkartabileceğiniz yerlerde eksi tuşuna basılı tutarak e, rampaları rahatça çıkartabilirsiniz. Örnek olarak hemen şimdi size e, göstereyim. Mesela bu tarz bir rampa olduğu zaman rampayı gösterelim.
Böyle bir rampada el gazıyla çıkartmayın arkadaşlar. El gazıyla çıkarttığınız zaman motora maksimum güç vereceği için patinaj çeker ve bataryanın ömrü azalır. Motoru zorlarsınız. Ancak bu bisikletlerde eksi tuşuna basılı tutarak eksi tuşuna basılı tuttuğumuz zaman yürüme modu devreye giriyor ve beş kilometre hızla minimum seviyede güç harcayarak bu yokuşu çok rahat çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi denemesini yapalım. Şimdi eksiye basılı tutuyorum buraya. Sadece kendi gücüyle, ben iteklemeyeceğim. Kendi gücüyle çok rahat çıktığını göreceksiniz. Eksiye basılı tutuyorum. Harekete geçti. Kendi, kendi kendine çıkıyor. Şimdi de el gazıyla çıkalım. Farkı görün. El gazıyla da çıkacaktır. Ancak maksimum güç harcadığı için patinaj çekecek ve boşu boşuna motoru yoracaksınız. Bakın.
Anne, al sana çiçek.
Evet. Gördüğünüz gibi iki şekilde de çıkıyor. Ancak el gazıyla yaptığınız zaman patinaj çekiyor. Maksimum güç harcıyor. Gereksiz yere fazladan güç kullanıyorsunuz. Ama yürüme moduyla bu tarz yokuşları kullandığınız çıktığınız zaman daha işlevi artıyor arkadaşlar. Bunu da dikkate alın. Başka bir önemli konu da arkadaşlar menzil. Bana çok kişi menzille ilgili soru soruyor. Ben defalarca denemeler yaptım bu konuyla ilgili. Menzili nasıl uzatabiliriz? Nasıl kullanabilir, kullanırsak e, daha uzak mesafelere gidebiliriz? Bununla ilgili araştırmalar da yaptım, denemeler de yaptım arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili size e, bahsedeceğim. Normalde benim kullanmış olduğum elektrikli bisikletimin on nokta dört amper bataryası ve üç yüz elli watt motoru var. Her bisikletlerde bunlar değerler değişiyor. yedi nokta sekiz amper bataryası olan da var, on üç amper olan batarya da var. Ben on nokta dört amper batarya ile ilgili konuşacağım. Evet arkadaşlar, videonun bu kısmında bu şekilde devam edeceğim. Çünkü size daha net sesim ulaşsın ve daha doğru bilgileri daha rahat bir şekilde anlatabileyim, aktarabileyim diye arkadaşlar. Evet, az önce de söylemiş olduğum gibi on nokta dört amper bataryam ile ilgili sizlere bilgiler vereceğim menzille ilgili. Şimdi aslında şöyle bir durum var. Menzil sadece bir değere bağlı olan bir şey değildir. Yani on nokta dört amper bataryam var, şu kadar menzil gideceğim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kullanıma göre değişen bir şey bu menzil. Mesela şöyle örnek vereyim. Eğer bu bisikleti kullanan arkadaş ağır bir arkadaşsa, kilo olarak yüz on yüz yirmi kiloysa bu daha az menzil sağlayacak anlamına gelir. Rüzgara karşı gidiyorsa daha az menzil sağlar. Eğer maksimum hızda gidiyorsanız, kademe olarak beşinci pas hızında gidiyorsanız, şu an ekran görünmüyor, pas hızımız beşte. Zaten birazdan e, gece sürüşüyle size göstereceğim, bunu ayrıntılı anlatacağım. E, bataryayı nasıl çektiğini beşinci hızda, dördüncü hızda, üçüncü hızda voltaj değerleriyle birlikte anlatacağım arkadaşlar. Lütfen dikkatli izleyin. Birazdan çok işinize yarayacak bilgiler vereceğim. beşinci seviye pas hızında maksimum hızda kullanırsanız gideceğiniz menzil de düşer haliyle. Yani ortalama ben şöyle söyleyeyim. Ben dediğim gibi denemeler yaptım bu konularla ilgili. on nokta dört amper batarya, üç yüz elli watt motor ve ben de yetmiş beş yetmiş yedi kilo civarlarındayım. Ve Fatbike lastikle beraber bu bisikleti otuz beş kırk kilometre en hızlı şekilde kullanıyorum. Ancak bunun pas hızını üçüncü veya dördüncü hıza getirirsem ya da ikinci seviyede daha çok ayak desteğiyle gidersem altmış yetmiş kilometreye kadar çıktım arkadaşlar. Eğer aceleniz yoksa, Son hızda gitmeyin. Son hızda çünkü voltajı maksimum seviyede çekiyor arkadaşlar bu bisikletler. Maksimum seviyede çekeceği için de haliyle menzilinizin düşmesi kadar normal bir şey yoktur. Burada söylemek istediğim bir diğer bir konu da arkadaşlar. Ben maksimum hızda gitmek istiyorum bisikletimle. Maksimum hızda gitmek istiyorum ancak menzilimde bir o kadar e, uzak olsun, uzun olsun istiyorsunuz. Hani devamlı benim acelem var. Yavaş gidemem, üçüncü, dördüncü hızda gidemem ve daha hızlı gitmek istiyorum diyorsanız bir çözümü daha var. Bu tarz bisikletlere yedek batarya yapılabiliyor arkadaşlar. İki seçenekli oluyor. Bir yedek batarya yaparsınız. Arka bagaj kısmına koyabilirsiniz. Videolarımın içerisinde zaten e, yedek batarya yapımı ile ilgili videom var. Onu izleyin. Net bir bilgi sahibi olursunuz. Linkini de bırakıyorum zaten şimdi e, üst tarafa. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. E, yedek batarya videosunu izleyin. Net bilgi sahibi olun. Ya da servisten orijinal kendi bataryasının aynısından talep edebilirsiniz. on nokta dört batarya amperimiz var zaten. Bir on nokta dört amper daha batarya yirmi amper batarya demek ve menzil iki katına, iki buçuk katına çıkar. O şekilde de menzili arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da e, bilgi olarak size paylaşmış olayım. E, bunun dışında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arka tarafta gördüğünüz gibi e, çocukların oturması için ya da eşya koymak için bir yer yapılmış. Bazı arkadaşlar bunu e, yetişkin birisiyle beraber kullanmaya çalışıyor. Yani normalde süren kişi yetmiş beş seksen kilodan aşağı olmuyor zaten bu bisikletleri kullanan erkekler genelde kullanıyor. Bayanlar da kullanıyor olabilir. Kendisi yetmiş beş seksen kilo, hatta doksan kilo diyelim. E arkaya da bir tane yetmiş beş seksen kilo alırsanız ne olacak? Toplam yüz elli kiloyu geçeceksiniz. yüz altmış yüz yetmiş kilo olacaksınız. E bu ne olacak? Haliyle bataryanızın ömrünü kısaltmış olacaksınız. Çünkü normalde bu bisikletlerin standardı yüz otuz kilo maksimum. Eğer yüz otuz kiloyu geçerseniz hem motor maksimum seviyede e, zorlanacaktır. Zorlandığı için bataryadan maksimum seviyede güç harcayacaktır. İkisi de zorlandığı için, bu kadar ağırlığı kaldırmaya çalıştığı için zamanla arıza verecektir, hata verecektir arkadaşlar. Ve menzil olarak da düşecektir. O yüzden e, çok ağır şekilde hani iki kişi bir şekilde kullanmazsanız, genel olarak eğer acil durumlar haricinde tabii bunu söylüyorum. Acil durum varsa tabii ki de iki kişi binebilirsiniz ve belli bir kilometre gidebilirsiniz. Ama genel olarak tek kullanın arkadaşlar bisikletinize. Bu hem motor ömrünü uzatır, hem batarya ömrünü uzatır, hem menzili uzatır. Daha az kilo, daha az enerji sarf edeceği için normaldir. Şimdi e, dediğim gibi pas hızını bahsetmiştim az önce. Motordan voltaj nasıl çekiyor, e, nasıl yapıyor bunu gece videosuyla size anlatacağım şimdi. Lütfen burayı iyi izleyin. Daha sonra yine buradan videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomun bu kısmında az önceki bahsetmiş olduğum voltaj değerini ölçeceğiz. Kullanırken eğer beşinci viteste hızlı bir şekilde kullanırsanız motor e, bataryadan maksimum seviyede güç harcıyor. Bu yokuş yukarı çıkarken de iyice artıyor. Ama üçüncü seviyeye getirirsek ya da dördüncü seviyeye getirelim. Gördüğünüz gibi dördüncü seviyede de üç yüz seksen, üç yüz yetmiş. Üçüncü seviyede üç yüz, üç yüz on. İkinci seviyede yüz doksan dört. Gördüğünüz gibi yüz doksan dört, iki yüz. Şu an yokuş yukarıda çıktığım için iki yüzlere çıkıyor. Birinci seviyeye getirelim arkadaşlar. Birinci seviyede gördüğünüz gibi yüz on yedi. Hızımız düştü ancak kullandığımız e, voltaj değeri de düştü. Hem kendiniz destek veriyorsunuz hem de e, dediğim gibi motor destek veriyor ve daha uzak mesafelere gidebiliyorsunuz o şekilde. Ancak beşinci seviyede gittiğiniz zaman şu anda da göreceğiniz gibi beş yüz watt her kullanımda, her pedal bastığınızda beş yüz watt size motor güç veriyor ve enerjiyi maksimum seviyede bataryadan çekiyor arkadaşlar. Yani bataryanız daha çabuk bitiyor. İşin özü bu. Deminden beri söylemeye çalıştığım aslında eğer son hızda kullanırsanız bataryanız çabuk biter. Üçüncü veya dördüncü seviyede kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Üçüncü veya dördüncü seviyede kullandığınız zaman hem bataryanın ömrü uzar, hem motorunuzun ömrü uzar, hem de gün içerisinde yapmış olacağınız menzil artar. Gideceğiniz yerlere daha rahat gidebilirsiniz. Kilometre olarak da dediğim gibi otuz otuz beş kilometrelerde değil de çok uzak yerlere e, gidebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye olarak size bunu bahsedebilirim. Gaz kolu kullanmak bataryayı öldürür mü, menzili düşürür mü? Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi benim kullandığım gibi kullanırsanız gaz kolunun hiçbir zararı yok. Acil durumlarda kullandıktan sonra hiçbir sorun yaratmaz. Ancak dediğim gibi devamlı düz yolda dahil motor gibi kullanmaya çalışırsanız gaz kolu size sorun çıkartır. Ee, menziliniz çabuk biter. Bataryanın ömrü kısalır. Devamlı kullanmak bu tarz sorunlar yaratır ama dediğim gibi hemen yaratmaz tabii ki de. Bu belli bir zaman sonra bu size e, etki eder. Bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra etki eder. Gün içerisindeki menzilinizi düşürür. Bunun haricinde başka bir sorun yaratmaz. Pedal destek çok önemli. Motoru da korur. Devamlı destek vermek. Evet arkadaşlar, gece videomu izlediniz. Ee, motor bataryadan nasıl voltaj çekiyor, nasıl enerjiyi e, sarf ediyor ayrıntı olarak size anlatmaya çalıştım. Umarım anladığınızı düşünüyorum. Yine de anlamadığınız veya bana sormak istediğiniz konular varsa aşağıdan sorular kısmından bana sorun arkadaşlar. Her şekilde size cevap veriyorum biliyorsunuz. Size yardım olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ee, belli bir emek de sarf ediyorum. Buraya da dipnot olarak size söylemek istediğim, lütfen kanalıma abone olun. Eğer halen abone olmadıysanız bana destek verin ki size daha yararlı videolar çekebileyim arkadaşlar. Ee, bir diğer konuya geçiyorum arkadaşlar şimdi. Bu bisikleti aldıktan sonra e, neler alabilirsiniz? Yani ekstradan bisikletinize neler koyabilirsiniz? Önemli olan birkaç nokta var arkadaşlar. Burada ben bunları size bahsetmek istiyorum. İlk başta bu aynadan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ayna çok önemli. Çünkü yolda ilerlerken, ana yollarda özellikle giderken arka taraftan arabaların gelip gelmediğini bu şekilde baktığınız anda görebiliyorsunuz. Kafanızı çevirmeden arkadan araba geliyor mu, ee, biraz sola geçebilir miyim diye hayat kurtarır arkadaşlar. Araba geliyorsa dikkatli bir şekilde durursunuz. Ee, kazayı engeller. Bunun dışında koltuk kılıfı. Koltuk kılıfı arkadaşlar, bu gelen normal orijinalinde gelen koltuk e, çok rahat bir koltuk değil. Standart normal bir koltuk yapmışlar. Haliyle e, uzun mesafeler gideceğiniz zaman da sizi yorabilirsiniz. O yüzden ben Memory Foam diye bir marka var. E, hafızalı koltuk. Çok memnunum. Bu koltuğu öneriyorum, koltuk kılıfını. Yani sele, sele kılıfı da diyorlar buna ayrıca. Ee, siz internetten bakarsınız. Kendinize göre bir kılıf veya sıfır bir koltuk alırsınız. Çok daha rahat koltuklar var. Ee, bu da önemli arkadaşlar. Kılıfla halledebilirsiniz. Dediğim gibi ekstradan ne yapabilirsiniz? Yedek batarya, az önce de bahsetmiştim. Yedek batarya ile menzili direkt uzatabilirsiniz. Ayrıca bunlardan başka e, el gazı taktırabilirsiniz. Bu da bazı zamanlar çok işinize yarıyor. Bunu diğer videolarımda bahsetmiştim. Eğer çocuğunuzu ön tarafa oturtuyorsanız, benim gibi iki tane çocuğunuz varsa birisini arkaya birisini öne. E, burada pedal çevirirken ona çarpabiliyor. Çarpmaması için çocuklarla kullanırken bu el gazını mecburi durumlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca elinizde eşya falan varsa yokuş yukarı çıkarken e, mecburi durumlarda kullanın. Hani tamam, voltajı biraz fazla çekiyor olabilir ama acil durumlar için de çok ihtiyaç bir şey. Bunun haricinde arkadaşlar sırt çantası. Ben sırt çantası devamlı kullanıyorum. Sırtıma takıyorum ve bu şekilde giderken beni hiçbir şekilde engel etmeyecek şekilde bisikletimi kullanabiliyorum. Çünkü ihtiyacınız oluyor, su koyacak oluyorsunuz. Bir yerden bir yere götürürken bir şeyler alıyorsunuz, eşya alıyorsunuz. Çantanıza koyuyorsunuz ve e, hiçbir şekilde sürüşünüzü etkilemeden kullanabiliyorsunuz. O yüzden sırt çantası kesinlikle öneriyorum. Eğer sırt çantası beni rahatsız ediyor, kullanamam derseniz arka tarafa bagaj kısmına da e, çantalar var. Park bagaj diye geçiyor onlar da, e, onları kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak elektrikli bisikletlerle ilgili bildiğim şeylere, menzili nasıl arttırabilirsiniz, nelere dikkat etmelisiniz, motoru ve bataryayı nasıl korumalısınız gibi bilgileri size aktarmaya çalıştım. Bu bilgileri e, kullanın arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kullanırsanız hem motor ömrü hem batarya ömrü uzar. E, daha çok kilometre yaparsınız, daha rahat kullanırsınız. Elektrikli bisiklet kullanan tüm arkadaşlar e, için yararlı olduğunu düşünüyorum bu e, bilgilerin. Videomu izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Kanalımın gelişmesine ve sizlere daha çok yardım etmemi istiyorsanız lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar da e, kanalıma abone olup videolarımı beğensinler ki bana yararınız dokunsun, benim de size yararım dokunsun. Tekrar teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.